Merhabalar, yine sizinle duygu boşaltma çalışması yapalım istedim. Şu anda uygun değilseniz ve ilk kez karşılaşıyorsak videoyu kaydedebilir ve takip edebilirsiniz. Şimdi uygun olduğunuz bir ortam bulun lütfen. İster oturarak, dik pozisyonda, o ilahi hattımız dediğimiz omurgamızın dümdüz, dimdik olmasına gayret edelim. Akış daha kolay ve hızlı olsun adına. Şimdi gözlerimizi kapatalım. İsterseniz ayakta da yapabilirsiniz. Gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım lütfen. Yavaş yavaş verelim nefesimizi. Derin bir nefes daha alalım lütfen. Yavaş yavaş verelim nefesimizi. Tekrar derin bir nefes alalım. Karnımız şişsin ve yavaş yavaş verelim nefesimizi. Şunları söyleyelim. Yıllardır omurgama, bedenime, alanıma yapışıp kalmış olan suçluluk, utanç, pişmanlık, değersizlik, öfke, nefret duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan ve ayaklarımdan, tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Tam bu sırada bedeninizden, ayak tabanlarınızdan yere doğru inmekte olan bir karanlık katmanı görün, gözlemleyin lütfen. Bu katmana şu komutu verelim. Kökleriniz, kaynaklarınız kuruyuncaya kadar ışık hızıyla boşaltın içimi. Ve tekrar şunları söyleyelim. Yıllardır omurgama, bedenime, alanıma yapışıp kalmış olan çaresizlik, suçluluk, nefret, öfke, utanç duygularını güvensizlik duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan, tüm hücrelerimden toprağa akıp gitmesi için şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa müsaade ediyorum. Yine bir katmanın bedeninizi terk ettiğini görün, gözlemleyin ve bu katmana şunu söyleyin. Kökleriniz, kaynaklarınız kuruyuncaya kadar ışık hızıyla boşaltın içimi, alanımı. Akış devam etsin arkadaşlar. Görün, gözlemleyin. Ve şimdi tekrar şunları söyleyelim son kez. Yıllardır bedenime, hücrelerime, alanıma yapışıp kalmış olan çaresizlik, utanç, değersizlik, öfke, pişmanlık, suçluluk, güvensizlik, değersizlik duygularını boynumdan, sırtımdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, göğsümden, karnımdan, kalçalarımdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan, tüm hücrelerimden ve bütün alanımdan toprağa akıp gitmesi için sevgiyle şimdi şu anda tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa müsaade ediyorum. Yine bir katmanı görün, gözlemleyin lütfen ve bu katmana son kez şunları söyleyelim. Kökleriniz, kaynaklarınız kuruyuncaya dek ışık hızıyla boşaltın içimi ve alanımı. Akmasına müsaade edin. Görün, gözlemleyin lütfen. Şimdi tam taç çakramızın olduğu yerden, başımızın üzerinden bir ışık ırmağının bedenimize dolmaya başladığını görelim, gözlemleyelim. Ve şunları söyleyelim. Açılan boşluklara Yaradan'ın sonsuz sevgisinin, değer hissinin, keyif, huzur, güven, özgüven, özdeğer hislerinin en yüce ve en güzel şekilde yüklenmesini talep ediyoruz. Bu ışığın tüm o boşlukları doldurduğunu görün ve gözlemleyin.
Son olarak şunları söyleyelim. Teşekkürler, oldu, oldu, oldu. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Sevgiyle katkı olsun hepimize. Biraz uykum var, gözlerim açılmıyor. Kusura bakmayın. Yine de kendime verdiğim sözü tutmaya gayret ettiğim için buradayım. Görüşmek üzere. Başka içeriklerde görüşmek isterseniz Instagram, YouTube ve buradan takip edebilirsiniz. Seçim sizin, yorumlarınızla desteklerseniz de şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.